Herkes onu istiyor. Neyi istiyor? Sevdiği, sevildiği ilişki istiyor. Ama böyle ilişki sayısı çok çok az. Hatta kaçını tanıyorsunuz Allah aşkına kendi hayatınızda? Katlanan ilişki çok fazla. Mutsuz ilişki çok fazla. İç güveysinden hallice ilişki çok fazla. Ama bizim istediğimiz bunlar değil. Yani biz ilişki içinde yalnızlık istemiyoruz. Bütünleştirici ilişki istiyoruz. Ve bu bir bilinç işi. Kendiliğinden doğaçlama olan bir şey değil. Aşk doğaçlamadır. Tamam. Ama bunu devam ettirmek, sevgiye dönüştürmek bilinç işi. İlişkiniz varsa şu anda onu nasıl daha çok geliştirebilirsiniz? İlişkiniz varsa ve kırılgansa bu ilişkiyi nasıl tamir edebilirsiniz? İlişkiniz yoksa bundan sonraki ilişkilerinizde nasıl eski benzer hatalarınızı yapmadan yepyeni bir şekilde, yepyeni gözlerle ilişkiye yaklaşabilirsiniz? Ya da evliliğe adım atıyorsunuz, nişanlısınız. Nasıl 3 sene, 10 sene sonra keşke demeyeceğiniz bir ilişkiyi şimdiden yaratmaya başlayabilirsiniz? Buna yatırım yapmak her şeye değer. Çünkü tüm hayatınızı güzelleştiren en temel şey ilişki. İlişkisi iyi olan işinde de başarılı oluyor, sağlığı da yerinde oluyor, hayattan da çok daha fazla keyif alıyor. Hayat sevince ve sevilince güzel.